Bir sınıftaki öğrencilerin %40'ı erkektir. Diyelim ki sınıf mevcudumuz 100 kişi. Erkekler burada 40 kişi. Erkek öğrencilerin %5'i sarışındır. 40'ın %5'i 40 çarpı 5 bölü 100'den 2 tane sarışın erkek öğrenci var. Bu iki öğrencinin sınıf mevcuduna oranı kaçtır? Yani mevcudumuz da 100'dü. Buradaki oranımız 2 bölü 100'dür. 2 ile sadeleştirirsek cevabımız 1 bölü 50 ile E seçeneğidir. Topluluğumuzda diyelim ki 8 kişi var. Bunların 3 bölü 8'i bayan. Yani 3 tane bayan var. Geriye kalan 5 kişi erkek. Bayanların ortalaması 162 iken erkeklerin boy ortalaması bilinmiyor. Şimdi burada bayanların boyları toplamı 162 çarpı 3'tür. Erkeklerin de 5x'tir. Buradaki tüm ifadeleri toplarsak 486 ve 5x'i toplarsak topluluğun boy ortalaması 172'dir dediği için 8'e yani topluluktaki kişi sayısına bölüyoruz. Eşittir 172 diyoruz. Buradan da 486 artı 5x eşittir 1376. Sadeleştirirsek x değerimiz buradan 178'dir. Cevabımız C şıkkı. İlkokulda öğretmen başına düşen öğrenci sayısını bulmak istiyorsak 240'ı 25'e bölmemiz gerekir. Ortaokulda ise 261 bölü 46, lisede ise 253 bölü 38'lik bir orana sahip. Şimdi burada pay ya da paydaları eşitleyemiyoruz. Aralarındaki fark hepsinde bakın 215, 215, 215. Kuralımız diyor ki bu fark eşitse, bunlar da bileşik bir kesirse payı en büyük olan en küçük sayıdır. Yani 261 bölü 46 küçüktür. 253 bölü 38 o da küçük 240 bölü 25. Yani ortaokuldaki oranımız DO küçüktür. D lise küçüktür. D ilkokul. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. AX eşittir 3'tür. Her iki tarafı x'e bölersek A eşittir 3 bölü x'tir. BY eşittir 3 ise her iki tarafı y'ye bölersek B eşittir 3 bölü y, C eşittir 3 bölü z. Dolayısıyla burası A artı B artı C eşittir 12'ye eşittir. Cevabımız E şıkkı.
X ve Y sayılarının çarpımları 3'müş. Aritmetik ortalamaları yani toplamlarının yarısı 5 bölü 2'ymiş. İkiler giderse toplamı 5, çarpımı 3 yapan sayılarımız var. Bize burada x küp artı y küpün yarısını soruyor. Çünkü aritmetik ortalaması kaçtır demiş. Burada x küp artı y küp için şunu yapabiliriz. X artı y'nin küpünü açarsak burada bir tam küp var. X küp artı 3x kare y artı 3xy kare artı y küptür. X artı y'miz 5. Buraya 5 yazabiliriz. X küp artı y küp bilinmiyor. Buna k diyelim. Artı 3x kare y artı 3xy kare. Burada da 3xy'ler ortak dersek şu şekilde çarpanlara ayırmış oluruz. Burada xy yerine 3 yazalım. X artı y yerine de 5 yazalım. K eşittir 5'in küpüymüş. Burası çarpmada işlem önceliği var. Önce bunları çarpıyoruz. 45 yapıyor. K artı 45 eşittir 125. K dediğimiz değer 80 eşit. Yani x küp artı y küpümüz 80. Dolayısıyla buradaki aritmetik ortalamamız 80 bölü 2'den 40'tır. E şıkkıdır. Aşağıda enleri aynı, boyları farklı olan mavi, sarı ve kırmızı kartonlardan oluşan yapılarımız var. Buna göre x'in y'ye oranı kaçtır? Buradaki AB uzunluğumuz hem 3 hem de 4'e bölünmüş. Dolayısıyla burası en küçük ortak katı 12'dir diye düşünürsek 12 santimetredir. Sarılar 3 birimdir. Kırmızılar da 4 birimdir diyebiliriz. Sarılar 3 ise bu üçünün toplamı 9 birimdir. Buradaki CD yapımız toplam 9 santimetre uzunluğunda. Yani buradaki mavi uzunluklar 4'er,5 santimetre, sarılar da 3'er santimetre diyebiliriz. Yani burada x'imiz 4,5 artı 3'ten 7,5, y'miz de 4 artı 3'ten 7'dir. Dolayısıyla x'in y'ye oranı 7,5 bölü 7'dir. Virgül olduğu için bunu 2 ile genişletirsek 15 bölü 14'e eşittir. Cevabımız E şıkkı. X sayısı Y sayısı ile doğru orantılı ise ikisinin birbirine oranı K gibi bir sabite eşit. Aynı zamanda Y ile Z ters orantılı ise Y ile Z'yi de yan yana yazıyoruz ve K sabitine eşitliyoruz. X'e 12, Y'ye 3 verdiğimizde Z de 2'ymiş. Hepsini yerine yazdığımızda K değerimiz burada her durumda 2 olacak.
Son olarak burada x'e 24, y'ye de 8 verirseniz z kaç olmalı ki bu orantımız 2'ye eşit olsun. Buradan sadeleştirirsek 3 bölü z eşittir 2, içler dışlardan 2z eşittir 3'tür. Yani z değerimiz 3 bölü 2'ye eşit. Bu da B şıkkı. Şekilde 16 tane karemiz var. Karelerin alanlarına 1 birim kare dersek toplam alanımız 16 birim kare. Bazılarını maviye boyamışız. 1'i 2'ye bölersek buradaki her bir mavi üçgenin alanı 0 tam onda 5. 8 tane olduğu için 8 çarpı 0 tam onda 5'ten mavilerin alanı 4 birim kare. Yani 16'da 4 sadeleştirirsek 4'te 1'i maviye boyalı. Bize bu oranı yüzde olarak sorduğu için eşittir yüzde x diyebiliriz. İçler dışlardan cevabımız C şıkkı. A sınıfının not ortalaması 52, B'nin 60, C'nin 65. A ve B sınıfının not ortalaması ise 56. Yani A'daki notların toplamı artı B'dekilerin toplamı bölü A ve B'deki öğrenci sayılarının toplamını bize 56 ortalamasını veriyor. Yani burada içler dışlar yaparsak 52A artı 60B eşittir 56A artı 56B. Taraf tarafa düzenlersek A ve B birbirine eşit çıkıyor. Sonrasında B ve C'nin ortalaması 64. Yani B çarpı 60 artı C çarpı 65 bölü B ve C'deki öğrenci sayısına bölersek ortalama 64. İçler dışlar yapalım. 60B artı 65C eşittir 64B artı 64C. C'leri sol tarafa, B'leri de sağ tarafa atarsak C'miz B'nin 4 katı. A'mız da B'ye eşitmiş. 3 sınıftaki öğrencilerin tümünün matematik dersi ortalaması kaçtır? Burada diyelim ki B'miz 1 olsun. B1 ise arkadaşlar C 4'tür. A değerimiz de AB'ye eşit olduğu için 1'dir. Tüm sınıfın ortalaması dediği için tüm sınıftaki öğrencilerin sayısı 4 artı 1 artı 1'den 6'dır. Burada A sınıfında ortalamamız 52 idi. 52 çarpı 1. B'deki ortalamamız 60'tı. 60 çarpı 1. C'deki ortalamamız da 65'ti. 65 çarpı 4 diyoruz. Buradan 260, 320, 372 geliyor. 6'yı da sadeleştirirsek cevabımız 62'dir. B şıkkıdır.
A ile B'nin aritmetik ortalaması yani A artı B bölü 2, B ile C'nin aritmetik ortalamasından yani B artı C bölü 2'den 2 eksik. Burada payda eşitlersek A artı B bölü 2, B artı C eksi 4 bölü 2 eşit. 2'ler gitsin, B'ler de giderse A C'den 4 eksiktir. A ile C'nin aritmetik ortalaması A artı C bölü 2, B ile C'nin aritmetik ortalaması B artı C bölü 2 artı 7 fazlaymış. Yine payda eşitlersek A artı C'miz B artı C artı 14. Buradan da C'ler giderse A'mız B artı 14'e eşittir. Burada C'yi yalnız bırakırsak C eşittir A artı 4. Burada da B'yi yalnız bırakırsak B eşittir A eksi 14. Şimdi hepsinin toplamı 44'müş. A artı B artı C 44. A yerine A yazdım. B yerine A eksi 14. C yerine de A artı 4 yazdım. Hepsinin toplamı 3A eksi 10 44'müş. Buradan A değerimiz 18'dir. A da 18 olduğuna göre C'miz bundan 4 fazlaydı. 18 artı 4'ten C değerimiz 22'dir. Cevabımız Denizli. Ali bir işi 8 günde bitirebiliyor. Özlem ise başka bir işi 20 günde bitirebiliyor. İkisi birlikte başladığında her iki işi 11 günde tamamlıyorlar. Şimdi öncelikle ne oluyor? Ali 8 günde kendi işini bitiriyor. Özlem ise 20 günlük işin 8 günlük kısmını bitiriyor. 12 günlük işi kalıyor. Burada arkadaşlar Özlem normalde tek başına çalışsaydı 20 eksi 8 nedir? 12. Özlem kendisi 12 günde bitirecekti. Ali ve Özlem ikisi birlikte çalışıp 11 eksi 8 yani 3 günde bu işi bitiriyorlar. Özlem'in 12 günde yapacağı işi ikisi birlikte 3 günde bitiriyor. Özlem'in yapmış olduğu işi birlikte kaç günde yaparlar? Yani Özlem'in işi normalde neydi? Tek başına 20 günde bitecekti. İkisi birlikte x günde bitirecekler. Dolayısıyla burada doğru orantı yani içler dışlar yapabiliriz. 20 çarpı 3 eşittir 12 çarpı x'tir. X buradan 5'tir. Cevabımız B şıkkı. Toplam poğaça sayımız 5 artı 3 artı 0'dan 8.
3'ü eşit olacak şekilde paylaşıyorsa her birinde 8 bölü 3 birim poğaça var. Yani Ahmet burada 5 eksi 8 bölü 3'ten 7 bölü 3 tanesini Serhat'a veriyor. Hamza ise 3 eksi 8 bölü 3'ten ne yapıyor? 1 bölü 3 tanesini Serhat'a veriyor. Yani oran orantı yaparsak 7K'ya 1K. Daha sonra Serhat geçen gün sizin poğaçalarınızdan yedim diyor. 8 TL getirdim. Bunları orantılı olacak şekilde paylaşın diyor. Bu ikisinin toplamı 8K eşittir 8 olacak. K'mız da 1 olacak. Dolayısıyla 7K'mız 7, 1K'mız 1 olduğu için cevabımız D şıkkı.